Yıl 1583. Edirne'de eski bir tekkede hizmet eden genç derviş Mehmet, her sabah avludaki kuyuya su çekmeye giderdi. Ama bir sabah kuyuya eğildiğinde aşağıdan yankılanan bir ses duydu. "Henüz zamanı gelmedi." Mehmet geri çekildi, etrafına baktı. Kimse yoktu. Ertesi gün yine aynı ses geldi. Üçüncü gün ise o ses ona kendi sesiydi. Korkuyla başını kuyunun içine uzattı. Derinlikte, suyun yüzeyinde kendi yansımasını değil, yaşlı halini gördü. Yansıma konuştu. "Bu kuyu su değil, zamanın döngüsüdür. Bir gün sen de aşağıdan bana bakacaksın." Mehmet çığlık atıp geriye düştü. Tekkedeki dervişler geldiğinde kuyunun suyu tamamen çekilmişti. Ama Mehmet ortadan kaybolmuştu. Yüzyıllar sonra, 2004'te aynı tekkede restorasyon yapılırken kuyunun dibinde paslanmış bir bakır tas bulundu. Üzerinde şunlar yazıyordu: 1803, henüz zamanı gelmedi. Peki sence? Zaman gerçekten durabilir mi? Yoksa bazı ruhlar geçmişle gelecek arasında sıkışıp kalır mı? Yorumlarda yaz.